Merhabalar arkadaşlar, ben Esra Koculu. Yeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda daha önce bana Instagram'dan sorduğunuz YLS ile ilgili soruları cevaplayacağım. Artık herkesin sorularını cevapladığımı düşünüyorum gerçekten bu videodan sonra. Ama eğer hala kafanıza takılan şeyler varsa aşağıya yorum olarak yazın lütfen. Sorular için de bir video çekmeye çalışırım ya da eğer kısa cevaplarsa oradan cevaplamaya çalışırım. Bana yaklaşık 300 tane kadar soru geldi arkadaşlar. Fakat 300 soruya cevap vermek biliyorsunuz ki çok çok uzun sürecekti. Ve bazı sorular birbirine çok benziyordu. Dolayısıyla o benzer soruları bazılarını kestim, biçtim derken şu anda elimizde yaklaşık 50 tane kadar soru var zannedersem. Saymadım açıkçası, tam olarak kaç tane bilmiyorum ama böyle totalde çok abartı olmayan bir sayı var. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek. Bir yerden başlamak zorundayız zaten. Bazı böyle sorular var ki çok mesela basic, yani diyor ki YLSY nedir? <laughs> Arkadaşlar YLSY nedir gerçekten artık bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu çok YLS ile alakası olmayan bir arkadaş sormuş zannedersem. Fakat yine de söyleyelim. YLSY Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sağlanan karşılıklı bir burs çeşidi diyebiliriz aslında. Karşılıksız demek istemiyorum çünkü yurt dışına sizi gönderiyorlar. Bütün masraflarınızı karşılayıp master'ınızı, doktoranızı yapıyorsunuz. Fakat karşılık olarak da ülkeye dönüp orada yurt dışında kaldığınız sürenin 2 katı boyunca çalışmanızı bekliyorlar. Dolayısıyla size söylenen yerde hiçbir şekilde, yani çok zordur ayrılmak. Gittiğiniz yerde atıyorum yurt dışında 5 yıl kaldıysanız 10 yıl boyunca orada çalışıp hizmet etmek zorundasınız. O yüzden bana kalırsa karşılıksız değil, karşılıklı bir burs çeşidi denilebilir YLSY için. Birisi yazmış ki aklımda olanları yazsam hesabı kapatırlar. Muhtemelen bu arkadaşımız YLSY'den <laughs> büyük bir kazık yemiş <laughs> arkadaşlardan bir tanesi. Sen yazma, boş ver, <laughs> öyle kalsın. Ölürsem tazminattan kurtulur muyum yazmış birisi. Yine tazminata düşen arkadaşlarımdan bir tanesi. Evet arkadaşlar, eğer ölürseniz tazminattan kurtuluyorsunuz. Fakat yine de ölmeyin bence. <laughs> Yani sonuçta tazminat ödenebilir. Fakat <laughs> ölüm biraz abartı kalıyor. O yüzden çalışıp ödemek en mantıklısı zannedersem. Siz nasıl yurt dışında kaldınız? Tazminat mı ödediniz yoksa başka bir seçenek mi buldunuz demiş birisi. Arkadaşlar benim şu anda yurt dışında kalma durumum evet tazminatla oldu. Tazminat konusuyla ilgili nasıl tazminata düştüm, neden tazminata düştüm bir video çekeceğim. Çünkü onunla ilgili yani belki zaten bir 60 soru gelmişti. <laughs> Dolayısıyla onu ayrı bir video yapmaya karar verdim. Fakat eğer ki kısaca bahsedecek olursak evet tabii ki ben tazminata düştüm arkadaşlar. Değilse zaten yurt dışında kalmak, başka bir yol bulmak gibi bir şey söz konusu değil. Mutlaka dönmek zorundasınız. Bunun bir kaçışı yok yani, onu söyleyeyim.
Başka bir arkadaşımız demiş ki FTR'ye DGS ile geçiş yapacağım. Bu YLSY için engel mi? Cevaplarsanız çok sevinirim. Hayır, tabii ki bu bir engel değil. Yani sen DGS ile geçiş yapıp FTR diploması aldıktan sonra YLS için engel oluşturacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Normal olarak bir fizyoterapist oluyorsun mezun olduktan sonra. Dolayısıyla bir engel teşkil edeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Go for it. Yap kesinlikle. Bu sene korona yüzünden bu burstan yararlanabilecek miyiz sence demiş bir arkadaşımız. Valla arkadaşlar, yani Milli Eğitim Bakanı değilim. Burslarla ilgili bir karar ben vermiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bana böyle çok kritik sorular soruyorsunuz bazen. Ben de böyle acaba ne desem ben buna ya falan oluyorum. Bu soruya da yani şu anda muhtemelen etkileniriz. Yani etkilenirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hani bu burstan ötürü şu an her şey iptal. Bu yıl tekrardan kontenjan açılır mı yaz boyunca? Zannetmiyorum yani. Neden öyle bir şey yapsınlar ki? Zaten şu anda insanlar okula bile başlayamıyorlar. Uzaktan eğitim falan filan. Zaten elinizde böyle bir imkan olsa bile bana kalırsa ya tabii ki burs açılırsa başvurun ama atıyorum bu yıl yurt dışına çıkıp okumak için mantıklı bir yıl değil. Çünkü herkes zaten uzaktan eğitim yapıyor. Hani okulun atmosferini falan yaşayamadıktan sonra gidip de başka bir yerde yurtta oturmanın bir anlamı yok. Hatta birçok insan evine bile döndü yani kendi ülkesine. O yüzden bu yıl birazcık sıkıntılı ama önümüzdeki yıl inşallah Allah'ın izniyle her şey düzelir diye umuyorum. O zaman sonraki soruya geçiyoruz. Nasıl çalışabiliyorsun orada? Yüksek lisans sonrasında öyle bir hakkın oluyor mu demiş bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, yüksek lisans sonrası işte kal burada çalış falan öyle bir hakkınız yok. Yani şöyle YLS ile alakalı olarak düşündüğüm için böyle söylüyorum tabii ki. Onun haricinde sadece buraya yüksek lisans yapmak için gelip burada kalıp tabii ki de çalışabilirsiniz. Yani neden olmasın. Ama normalde YLS ile geldiyseniz eğer buraya tabii ki de ülkeye dönüp ülke için çalışmak zorundasınız. Kesinlikle gittiğiniz ülkede kalamıyorsunuz yani onu söyleyeyim. Türkiye'deki zorunlu çalışmanı tamamladın mı demiş. Aynı kişi sonra bir başka soru sormuş. Hayır arkadaşlar, ben Türkiye'deki zorunlu çalışmamı tamamlamadım. Hiç başlamadım. Hatta ve hatta yani bursu bıraktım. Dolayısıyla o hiçbir zaman olmayacak gibi görünüyor şu an için. Başka bir soruya geçiyorum o zaman. Veteriner fakültesi okuyorum. YLS'ye düşünüyorum. Mesleğimize oradaki bakış nedir? Türkiye'deki gibi mi? Arkadaşlar açık konuşmak gerekirse veterinerlikle ilgili hiçbir fikrim yok. Ama biliyorsunuz ki burada yani herkesin evcil hayvanları var evlerinde, birçok insanın. Ve hayvanlar çok çok kıymetli. Hatta İngiltere'de ya bebek olacaksın, ya kadın olacaksın, ya köpek olacaksın falan diye bir <laughs> söz bile var yani. O kadar çok önem veriyorlar hayvanlara, öyle düşünün. Dolayısıyla buradaki veterinerliklerin hani de çok yani kıymetli olduğunu düşünüyorum açıkçası, öyledirler diye düşünüyorum. Ama tabii ki benim bir hayvanım yok. Hiçbir zaman hani öyle bir ihtiyaç duymadım bir veteriner hekime. Fakat yani bu ülkede genelde insanlar hak ettikleri değeri görürler arkadaşlar. Dolayısıyla sizin de işinizden ötürü muhtemelen daha böyle prestijli olabilir diye düşünüyorum ama gerçekten bir fikrim yok şu an. Tamamen çıkarım yapıyorum yani. YLS'ye dönüşü aldığımız maaş KPSS kazanıp aldığımız maaştan yüksek mi demiş birisi. Arkadaşlar YLS'ye dönüşü bir mesela bakanlığa uzman olarak gidiyorsunuz. KPSS ile de uzman olursanız atıyorum bir bakanlıkta aynıdır herhalde yani diye düşünüyorum. Ama tabii KPSS yani nereye atandığınız, hani bu çok geniş bir soru. Yani bu birazcık farklı bir soru. Açıkçası buna çok net cevap vermek imkansız. Çünkü KPSS ile nereye gideceğinize bağlı. YLS'den sonra ya akademik bir kadroda olacaksınız ya da bakanlıkların uzmanlık kadrolarında olacaksınız. Dolayısıyla biraz daha farklı durum. Sevgilimle ikimizden bu soruyla ilgili biraz dalga geçmiştim Instagram'dan. <laughs> Ama yine de cevaplayacağım arkadaşlar. Sevgilimle ikimizden birisi kazanırsa evlenip geçinme ihtimalimiz nedir demiş bir arkadaşımız. <laughs> Çok komik bir soru bence. Arkadaşlar sevgilinizden birisi kazanır ve onunla beraber giderseniz eğer tek bir bursla geçinme hayali biraz hayal gerçekten. Var öyle insanlar, yok değil ama tabii ki hayat kaliteniz ne derece iyi olur tartışılır. Dolayısıyla eğer öyle bir şey olacak olursa sizin de yani kazanmayan kişinin mutlaka bir şekilde dilini geliştirip orada bir çalışma olanaklarına bakmasını öneririm ben. Hani sonuçta zaten İngiltere'ye geliyorsun, evde oturmazsın muhtemelen. Ya da artık işte partnerin evde oturmaz herhalde. Dolayısıyla da bir şeyler yaparsınız o anlamda. Ama tek bir bursla geçim, yani Londra gibi bir yerde imkansız zaten. Fakat diğer küçük şehirlerde de hayat kalitenizi çok yüksek tutabileceğinizi açıkçası zannetmiyorum. Yine başka bir soru. Sevgilimle ikimiz aynı meslekmiş bu arada. Başvurup aynı ülkeyi tercih etme ihtimalimiz var mı demiş. Arkadaşlar var tabii ki, neden olmasın, kazanabildikten sonra bursu. Yani eğer aynı meslekten iki kişi çok şanslıysanız ve ikiniz de bursu alabilirseniz, çünkü birbirinize rakip olacaksınız bir yerde. Ve tabii rakiplik sürecinden sonra ayrılmazsanız <laughs> dermiş. Ne olacağı belli olmaz çünkü bu hayatta. Tabii ki de var, neden olmasın yani aynı ülkeye gidebilirsiniz. Çünkü sizin gideceğiniz ülkeyi size söylemiyorlar. Siz kendiniz seçiyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir sakınca yok onda. Verilen bursla sevgilimle evlenip geçinebilir miyiz? Yine aynı arkadaş, sevgili muhabbeti yapan kişi. Geçinemezsiniz arkadaşlar, zaten açıklamıştım. Bölümüm için, bu çok sorulan sorular. Yani neredeyse 50 tane soru vardı. Bir tane cevaplayacağım. Bölümüm için sadece doktora programı var ve hiç doktora için üniversite ayarlayamayan oluyor mu? Arkadaşlar bunu çok soruyorsunuz. Sadece doktora açılmış. Master yapmadan doktoraya başlayabilir miyim? Öncelikle bu bir soru.
Başlayabilirsiniz tabii ki. Master yapmadan doktoraya başlanabilir. Fakat gerçekten sen İngiltere'de master yapmadan direkt doktoraya başlamak ister misin? O yükün altına girmek ister misin? Türkiye'de master'ın olsa bile Türkiye'deki master'ın içeriği, kalitesi, her şeyiyle burada yapacağın master bir mi? Bunları çok iyi araştırmak lazım. Ne alanda çalıştığınıza göre, hangi üniversiteden, hangi background'dan yani geldiğinizde Türkiye'de buraya nereye geldiniz çok önemli. O kıyaslamayı iyi yapmanızı öneririm arkadaşlar. Direkt buraya doktora yapmaya gelen arkadaşlar tanıyorum. Açıkçası biraz zorlananlar da tanıyorum. Dolayısıyla dil çok önemli. Çok iyi bir dilin vardır. Zaten onunla ilgili bir sıkıntın yoktur. Direkt doktora alanında da zaten kendi güvenim fazladır. O zaman sıkıntı yok. Ama onun haricinde açıkçası mastersız doktoraya direkt başlamayı çok önermiyorum. Ben kendi adıma öneren insanlar da bulabilirsiniz eminim ki. Üniversite tabii şöyle bir şey var. Kabul alma aşamasında da tabii doktora için kabul alabilirsiniz. Çoğu durumda kabul alınabiliyor diye düşünüyorum. Kabul alamayan hiç gördüm mü derseniz zannedersem görmedim. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey, İngiltere'deki bütün üniversiteler iyi diye bir şey yok. Sonuçta burada da yani iyileri var, çok iyileri var. Bir de kötüleri var. Şimdi sizin hangi üniversiteye gideceğinize göre değişir. Eğer ki çok iyilerden birinden kabul alamazsanız zaten yavaş yavaş çıta düşüyor malum. Dolayısıyla birinden birinden mutlaka alırsınız kabul bana kalırsa. Sonuçta bu paradır yani. Sadece fizyoterapist olarak çalışmak için General mı yoksa akademik IELTS mi almalıyım demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar HCPC'nin kendi sitesinde akademik olarak yazıyordu en son. Ben o yüzden akademik sınava girmiştim mesela. Son olarak bir şey değiştiyse bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla akademik. Ama ben size akademikten puanınızı almanızı öneririm. Çünkü her yerde geçecektir akademik sınav. Elinizde bir akademik IELTS puanı olmasının hiçbir zararı olmaz. Hatta birçok yerde faydası bile olur. Dolayısıyla bana kalırsa akademikten yürüyün yani. Eğitim sonrası zorunlu hizmeti yapacağımız kurumun değişme durumu hangi hallerde olur demiş. Kurumun sizi istememesi durumunda olabilir. Ya da çok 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 zor bir şekilde eş durumu belki arkadaşlar. Fakat onda da şöyle oluyor. Atıyorum biriniz Batman'dasınız, biriniz İzmir'de. İzmir'deki arkadaşı Batman'a gönderiyorlar. Yani Batman'daki İzmir'e gitmiyor. Dolayısıyla da bu kurum değiştirme olayları gerçekten çok zor. O yüzden bana kalırsa hiç ona dayanarak bir şey yapmayın derim ben. Ama tabii ki sonuçta bu kader kısmet, yani siz de seçmiyorsunuz birçok durumda. Umarım ki herkesin gönlüne göre olsun. Şimdi bu sayfayı geçiyorum. <laughs> Çok fazla benzer soru var. Mülakatta yüksek puan almak için tavsiye ettiğim bir tüyo var mı demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar mülakatta yüksek puan almak için evet, yani mülakat videomu izlemenizi tavsiye ederim mesela. <laughs> Öncelikle hemen şuralarda bir yerlerde izleyin. Etiketliyorum şimdi, buraya koyacağım onu. Arkadaşlar mülakatta yüksek puan almak için kendinize güven çok önemli bence. Yani o zaten her yerde önemli gerçi de mülakatta da çok önemli.
Onun haricinde mülakat videomu mutlaka izleyin gerçekten. Orada birçok şeyden bahsetmiştim mülakatla ilgili. Yani oradan tüyolar alabilirsiniz. Başka söyleyeceğim bir şey var mı mülakatla ilgili? Düşünüyorum şu anda gerçekten. Çok fazla yok zannedersem. Yani belki bununla ilgili mülakatta nasıl hazırlanılır videosu yapılabilir. Eğer ki mülakat zamanı olursa <laughs> yakınlarda. Çünkü şu anda öyle bir şey olacağını zannetmiyorum açıkçası. Sizce virüs dolayısıyla YLS'ye başvurular yine aynı soru. Bunu kaçırmışım arada. Arkadaşlar az önce cevap verdim. Döndükten sonra çalışacağım şehri seçme şansım oluyor mu? Arkadaşlar gitmeden önce döndükten sonra çalışacağınız şehir zaten belli oluyor YLSY programında. Dolayısıyla öncesinde seçmiş oluyorsunuz. Sonra tekrardan seçemezsiniz. Öncesinde de seçiyorsunuz derken tabii size işte seç beğen al demiyorlar. Puanınıza göre bir şehire yerleşiyorsunuz. Yani bir kuruma yerleşiyorsunuz bir şehirde. Dolayısıyla oraya gitmek zorundasınız. Yani onu değiştiremiyorsunuz. Master sonrası Türkiye'ye dönünce çalışacağın iş sadece araştırma görevliliği mi? Arkadaşlar şu şekilde, master sonrasında ben ülkeye dönüyorum diye bir şey yok. Doktoranızı yapmak zorundasınız. Yani sadece master yapıp Türkiye'ye dönme kaldırıldı çok oluyor. 2012'ydi zannedersem son bursiyerler onu yapabilen. Şu anda ona izin verilmediği için zaten doktoralı dönmek zorundasınız. Dolayısıyla da zaten araştırma görevlisi değilsiniz tabii ki, artık öğretim görevlisi olmuş oluyorsunuz. Yine sevgilili bir soru var. Yani ne kadar sevgili? Bunu biraz eleştirmiştim Instagram'da arkadaşlar. Yani gerçekten bu sevgili muhabbeti lütfen sevgiliniz üzerinden dedim böyle ciddi şeyler, hani planlar kurmayın. Önce tapusunu alın o kişinin diye şaka yapmıştım hatta. Halen daha da aynı fikirdeyim yani. <laughs> Değiştirmedim fikrimi. O arada aşık falan olmadım yani. <laughs> Neyse. Mülakatlarda öne çıkmak için neler yapılmalı? Arkadaşlar mülakatla ilgili anlaşılan çok soru var. Bunları kaçırmışım. Arkadaşlar şimdi şöyle, tabii ki mülakatta işte sizin özgeçmişiniz, neler yaptığınız daha önce falan çok önemli. Onun haricinde sizin orada kendinizi, yani şöyle düşünün, sizi bir birey olarak bir yere gönderiyorlar ve orada aslında ülkeyi, işte Türklüğünüzü, işte vatanınızı, her şeyinizi temsil edecek olarak birisi olarak buraya geliyorsunuz. Tabii ki de bu adam nasıl bizi temsil eder diye bakıyorlardır yani. Ama onun haricinde sizin mesleki olarak başarınıza bakıyorlar. İşte kendinizi savunma kabiliyetinize, bir şeyleri açıklama kabiliyetinize. Yani mülakat da gerçekten çok kapsamlı bir mülakat. Her şeye bakılıyor arkadaşlar. Yani oradan hani birinden yırtsam birinden yırtarım falan öyle bir durum yok. Yani orada bir feleğin çemberinden geçeceksiniz zaten. Ama çok da gözünüzü korkutacağınız bir şey yok yani. Hani bana kalırsa zaten alanınızda hani iyiyseniz ve kendinize de güveniyorsanız bu işi yapacağınıza, tamam yani mülakat budur zaten.
Ama açıkçası ben kurulda olsam yani mülakatta bakarım yani bu adam ne kadar yapabilir gerçekten her şey diye. Hani biraz duruşunuz falan her şey çok önemli. Mülakatla ilgili bir video çekebilirim belki. Çok aşırı zor sorular soruyorlar mı mülakatta diye bir soru var yine. Arkadaşlar ya hayır tabii ki öyle aşırı zor değil bence sorular ama bu tamamen benim fikrim yani çok aşırı kişisel oldu şu anda. Sanırım şu an bir klinikte çalışıyorsun. YLSY'ye hem okuyup hem çalışmaya izin veriyor mu demiş. Arkadaşlar şöyle, YLSY'ye hem okuyup hem çalışmaya evet izin veriyor. Zaten sizin haftalık olarak öğrenciyken 20 saatlik çalışma izniniz var. Sizin dersleriniz etkilenmediği sürece haftada 20 saat çalışabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama dersleriniz eğer sıkıntıya girerse o zaman çalışmanız problem yaratabilir. Neden çalıştın, niye ders çalışmadın tarzında söylenebilir. Ben şu anda YLS bursu almıyorum artık arkadaşlar. Yani şu anda değil, yıllardır almıyorum öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da zaten benim öyle bir durumum yok. Ama olan arkadaşlar var tabii ki. Öğrenciyken çalışabilirsiniz, para kazanabilirsiniz ekstradan. Sadece önemli olan derslerinizi aynı anda yürütmeniz. Türkiye yüksek lisanstan sonra alım şartları nedir? Bir de tezli tezsiz fark ediyor mu? Gerçekten hiçbir şey anlamadım sorudan. <laughs> Bir daha okuyorum. Türkiye yüksek lisanstan sonra zannedersem Türkiye'deki yüksek lisansla İngiltere'deki yüksek lisansın alım şartlarının farkını sormaya çalıştı arkadaş. Arkadaşlar tezli tezsiz tabii ki de fark ediyor. Öncelikle o zaten çok şey bir soru yani bariz. Tabii ki de arkadaşlar tezli yapmak zorundasınız master'ınızı. Türkiye'deki yüksek lisanstan farkı, Türkiye'de hiç yüksek lisans başvurusu yapmadım arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Dolayısıyla bir fikrim yok. <laughs> Ama bildiğim kadarıyla bir bilim sınavı var zannedersem. İşte bir puanlarınızla, İngilizce puanınız falan filan başvuru yapıyorsunuz okul puanınızla. Aynı şekilde İngiltere'de de daha önceki işte mezun olduğunuz okulun puanına bakıyorlar. Hangi dersleri aldığınıza bakıyorlar. Bir motivasyon yani cover letter diyeyim artık. Cover letter yazıyorsunuz arkadaşlar. Neden o üniversite istediniz, neden o alanda işte master yapmak istiyorsunuz falan filan onları açıklıyorsunuz. Daha önceki işte akademik neler yaptınız, bir şeyler yaptınız mı, yapmadınız mı, alana ilginiz, her şeyinizi açıklıyorsunuz. İngilizce puanınızla birlikte başvuru yapıyorsunuz. Sonrasında da sonucunuzu bekliyorsunuz. Dolayısıyla bu biraz şey, yani Türkiye'dekine benziyor denilebilir ama tabii ki aynı da değil. Öyle. Tazminata düşmenize sebep tezinizi yetiştirememek mi? Yoksa İngiltere'nin yaşam koşulları mı demiş birisi. <laughs> Arkadaşlar tazminatla ilgili zaten video yapacağım demiştim ama buradan bu soruya cevap verebilirim bence. Yani tabii ki de tezimi yetiştirdim arkadaşlar. Ben zaten okulu çok iyi bir dereceyle bitirdim yani. Daha önce söylemiştim, tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Ama İngiltere'nin yaşam koşulları, yani yaşam koşulları da demeyeyim aslında, İngiltere direkt her şeyiyle sevdim yani. İnsanları, hayatı, her şeyini sevdim. Burada kalmak istedim.
Tazminatla ilgili videoda bu soruların hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Çünkü tazminatla ilgili dediğim gibi 100 tane soru var. Hocam YLS'yi kazanıp gittikten sonra işe başlama sürecinizi anlatır mısınız? İşe başlama sürecimi anlatır mıyım? Arkadaşlar YLS'yi kazandım geldim buraya. Ben hemen işe başlamadım yani. Önce okudum, işte dil kursuna gittim, sonra master'ımı yaptım. Master'dan sonra diplomamı aldım. Burada kayıtlı bir fizyoterapist haline geldim. Official. Ondan sonra çalışmaya başladım. Dolayısıyla benim her şeyim olması gerektiği gibi gitti. Hiçbir zaman kaçak göçek işler peşinde koşmadım. Öyle insanlar da var çünkü. Böyle fizyoterapistim diyor ama yalan yani. Burada fizyoterapist ismini halbuki kullanamıyor falan. Öyle şeyler oluyor tabii ki. Ama ben öyle şeylere karşıyım. Her şeyin en etik şekilde, doğru şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da gerektiği şekilde yaptım. Genel olarak süreçleri merak ediyoruz demiş birisi. Arkadaşlar biraz daha böyle spesifik sorular sorabilirseniz tabii ki ben de size yardımcı olmaya çalışacağım. Genel olarak süreçler çok genel gerçekten. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Sizce pre-sessional demek istedi zannedersem arkadaş. Çok gerekli mi? Pre-sessional arkadaşlar üniversiteye başlarken master'a başlamadan önce hemen aynısını söyleyip duruyorum. Hemen öncesinde bir İngilizce kursuna gidiyorsunuz. Akademik bir İngilizce kursu gibi düşünebilirsiniz bunu. Normal böyle dil kurslarındaki tarzda değil de orada böyle daha akademik yazma, okuma falan o tarz becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Bunun adı pre-sessional ve diyor ki arkadaşımız IELTS'ten 7 alırsam kendim sınavı ödemeyi düşünüyorum demiş. Pre-sessional'a da gitmesem olur mu? Olur tabii ki arkadaşlar. Pre-sessional'a gitmek zorunda değilsiniz. Ben gitmiştim. Çok da faydasını gördüm açıkçası. Yani şöyle aslına bakarsanız pre-sessional'da ben İngilizce bayağı bir iyiydi artık. Çünkü Londra'da zaten bayağı bir dil kursuna gitmiştim. Bir de ben çok konuşkan bir insanım. Öyle olunca İngilizce de <laughs> tabii ki konuşamıyorum şu anda. <laughs> İngilizce de tabii ki bu işime yaradı. Ama bu birazcık size bağlı açıkçası. Hani benim işime yani yaradı, şu açıdan yaradı. Ben kendime güven, işte orada bilmem işte temsilci oldum, okul temsilcisi bilmem ne falan filan. Öyle işlere giriştim. İyiydi benim, eğlenceliydi yani. O açıdan sevmiştim. Tabii şimdi onu ödüyorum yani. O ayrı mevzu da neyse. Direkt doktora kabulü almam gerek İngiltere'den. Çok zorlanır mıyım? Arkadaşlar bu soruya cevap verdim az önce. Çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Eğer ki iyi bir başvuruyla gidiyorsanız zorlanmazsınız. İngilizceyi nasıl hallettin? Altyapın nasıldı? Arkadaşlar İngilizce videosu çekeceğim detaylı. Çok sordunuz çünkü artık bunu bana. Fakat kısaca bahsedecek olursam altyapım sıfırdı. Yani ben sıfırdan başladım. Nasıl geliştirdiğimi anlatırım İngilizceyi. Fakat gerçekten ben YLS bursunu kazandığımda bildiğim tek İngilizce renkler, adın ne falan diye sormaktı yani. Sonrasında İngilizceyi öğrendim. O da yani evet bana kalırsa bunu yapan herkesin bir başarı hikayesidir bu. Benim için de öyleydi zaten. Yani dolayısıyla hiç İngilizce bilmiyorsanız bu sizin için bir korku yaratmasın lütfen. Ben de aynı yollardan geçtim. Aynı şeyleri yaptım. Hiç İngilizce bilmemek büyük bir handikap değildir. Tabii ki bir handikap. Çok çalışmanız gerekecek ama zaten insan ne derler? Hani comfort zone'dan çıkmadığınız sürece o Comfort zone'u artık anladınız. Çıkmadığınız sürece zaten bir şey öğrenemiyorsunuz. Kendinizi geliştiremiyorsunuz. Dolayısıyla onu yapmak zorundayız. Kendine dikkat et, seviliyorsun yazmış birisi. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Ben de sizi çok seviyorum. Değilse bu kadar uğraşmazdım sanırım. İstediğimiz yüksek lisans bölümünün açılması için talep oluşturabiliyor muyuz demiş birisi. Arkadaşlar üniversiteler belirliyor ne kadar işte kaç kişi gidecek bir bölümden. Hani üniversiteler zannedersem talep yazıyorlar diye biliyorum ben. Dolayısıyla ona göre de kontenjanlar açılıyor. Nasıl talep oluşturuluyor? Hakikaten hiçbir fikrim yok. Keşke bir fikrim olsaydı, yardımcı olmaya çalışırdım. Ama bana kalırsa üniversitelere sorulabilir. Belki MEB'e bir e-mail atıp ya da bir arayıp sorabilirsiniz bunu. Çünkü önemli bir konu. Evet, bazı bölümler için hiç kontenjan açılmıyor ya da çok az açılıyor. Bizim bölümde onlardan birisi aslına bakarsanız çok fazla kontenjan açılmıyor. ALES çalıştın mı? Okul ortalaman kaçtı? Demiş birisi. Arkadaşlar ALES'ten ben 96 almıştım. Zannedersem, tam inanın hatırlayamıyorum şu anda. O civarda bir şeydi. 96 idi galiba. 95-96 idi. ALES çalıştın mı demiş arkadaşımız. Arkadaşlar ben ALES'e çok fazla çalışmadım. Sadece sınava 2 hafta kala şeyleri çözmüştüm. Bu mantık soruları vardı o zamanlar, hala var mı bilmiyorum açıkçası. Onları çözmüştüm. Çünkü onlar en çok zaman alan sorulardı. Ama şunu söyleyeyim, ben matematikten hep hayatım boyunca genelde sınavlarda full yaptım. Yani matematiğim çok iyiydi. Dolayısıyla da ALES'te tabii ki matematiği fullledim. Hani eğer matematiğiniz falan sıkıntılıysa ALES evet bence çok çalışmak gerektiren bir sınav olabilir. Okul ortalamam 3.00'dı. <laughs> Nasıl bitti? 3.00 bitirdim arkadaşlar çok şükür. O zaman biraz stresliydi hatta 3 bulamayacak mıyım, 2.99'da kalacak falan filan muhabbetleri vardı ama 3.0'la bitirmiştim. Çok yüksek değil yani. Kefilleri nasıl buldun demiş birisi. Yakınlarımdan hepsi emekli, çoğu kişinin de öyledir. Arkadaşlar benim de yakınlarım kefil olmadı bana. Yani kime gittiysem kefil olur musun bana diye hayır cevabı aldım <laughs> öncelikle. Neden öyle oldu bilmiyorum. Zaten hani babam yok. Öyle olunca evde hani kefil olabilecek birisi yoktu. Annem de çalışmıyor çünkü ev hanımı. Ailemizde de hep erkekler ya da işte çalışan insanlar hep büyükler, emekliler ya da işte devlette çalışmış, tam olarak sigorta şeylerini sağlamıyorlar. Çalışmamışlar devlette. O yüzden sigorta şeylerini sağlamıyorlar falan. Kefil bulma maceram biraz maceraydı gerçekten ama onu anlatabilirim. Kefillerle ilgili insanları nasıl kefil olmaya ikna edebilirsiniz videosu yapacağım size aslında. Onun sözünü vermiştim. <laughs> Hatta geçenlerde birisi yazmış. Bununla ilgili söz vermiştin. İşte aradan yıllar geçmiş yani sözün üzerinden. Ne zaman yapacaksın acaba diye yapacağım arkadaşlar. Tekrar veriyorum söz.
Bu bursun süresi ne kadar ve ülkeye ne zaman geri dönmem gerekiyor? Arkadaşlar bursun süresi siz master'ınızı ve doktoranızı bitirene kadar. Tabii ki öyle yıllarca uzatamıyorsunuz okulu. Master için yarım dönemlik, doktora için de bir dönemlik burslu uzatma hakkınız var. Hala devletten para almaya devam edip okulunuzu uzatabiliyorsunuz. Sonrasında ülkeye dönmek zorundasınız. Hemen bitirir bitirmez burada kalamıyorsunuz. Diyelim ki dönünce geriatride çalışmamızı istiyor devlet. Orada geriatrik rehabilitasyon master mı yapılıyor? Evet arkadaşlar, öyle olması gerekiyor. Yani ne derler? Ütopik bir dünyada öyle olması bekleniyor. Öyle oluyor mu her zaman tartışılır. Yani şöyle ki geriatri çok spesifik bir alan. Burada teziniz muhtemelen geriatri üzerine yazmak zorunda kalırsınız. Çünkü devlet öyle istiyor, onu görmek isteyecekler sizden. Fakat burada direkt geriatri master diye bir şey bulabilir misiniz? Açıkçası bilmiyorum, bulamazsınız herhalde. Ama tabii ona göre bir ders falan alınabilir. Neden olmasın yani. Ama diğer bölümler için konuşayım. Mühendislikler falan bu işte atıyorum enerji için işte gelmiş ya da işte ne bileyim artificial intelligence için gelmiş falan. Onlar direkt o alanlarda çalışmak zorundalar. Kesinlikle değiştiremiyorlar. Bizim alan biraz daha böyle aralarda kalmış, tam olarak belli olmadığı için o sıkıntılı. Bu bursla gittiğim yerde yüksek lisansı bitiremezsem burs kesiliyor mu? Evet arkadaşlar, bursunuz kesiliyor ve tazminata düşüyorsunuz. Tazminat ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani okulunuzu başarılı bitirmek zorundasınız. Başka bir seçeneğiniz yok. Eğer tazminat ödemek istemiyorsanız. Ales tarihleri de ertelendi. YLS'ye başvuru. Evet, ertelenebilir arkadaşlar YLS'ye başvuru. Yani şöyle, bilmiyoruz zaten ama muhtemelen ertelenir diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, seçtiğim soruları bitirdim zannedersem. Evet, bitirmişim, süper. Kaç dakika oldu bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar şimdi şöyle kefillerle ilgili bir video çekeceğim. Bir de tazminatla ilgili bir video çekeceğim sizin için. Çünkü bunun ikisini çok sordunuz bana. Onun haricinde başka sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen aşağıya yazın. Onları da cevaplayacağım. Artık çıktık madem bir yola. <laughs> Güzel bir şekilde bitirelim bu YLS macerasını. Tazminata neden düştüm, nasıl düştüm <laughs> falan böyle inek Şaban modunda. Öyle bir şey yapacağım. Video yapacağım arkadaşlar sizler için. Yine tazminatla ilgili de ekstra ne bileyim aklınızda bir soru varsa onu da yazarsınız. Onları da anlatırım. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için çok önemli bu. Ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Bye bye.